Merhaba arkadaşlar. Bugün üniversitemizin hayvan hastanesinde sizinle beraber bir gün geçireceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz ve şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Öncelikle hayvan hastanesine gidebilmek için üniversite otobüsüne bindik ve yola koyulduk. Hayvan hastanesine geldiğimiz gibi erkek kedimiz bizi karşıladı. Daha önceden veteriner hekime giden bu kedimize kriptorşit tanısı konulmuş ve ameliyat edilmek üzere bize getirilmiş. Kriptorşit, erkek hayvanların testislerinin bir ya da iki taraflı olarak keseye inmemesi durumu olup testislerin kaldığı yere göre inguinal ve abdominal olarak ikiye ayrılmaktadır. Kriptorşik testis aktivasyonunu yerine getiremez ve ilerleyen zamanla birlikte tümörleşebilir. Bu yüzden testisin operasyonla uzaklaştırılması gerekir. Biz de testisin tam olarak yerini tespit edebilmek için önce röntgene aldık fakat bir sonuca varamadık. Ardından kedimizi ultrasona sokup sol tarafta bulunan testisimizi tespit ettik.
Yeah, you're gonna get burned.
Kedimizi narkozla uyuttuktan sonra hemen ameliyata aldık. Fakat etik sebeplerden ötürü ameliyatı videoya çekemedik. Ameliyat zorlu geçtiği için sıvı sağaltımı yaptık. Öğle arası olduğunda çok acıktığımız için yemek yemek için üniversitemize döndük. Bugünkü yemeği beğendik. Menü güzeldi. Yemek yedikten sonra tekrardan otobüs ile hastaneye döndük. Öğle arasından sonra dördüncü kattan düşen kediciğimizi röntgene aldık. Patisinde kırık bulunan kedimizin bacağını sargıya aldık.
And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help.
Daha sonra arkadaşı tarafından darbe alan ve belinde hematom oluşumu gözlenen köpüşümüz geldi. Hematomlu bölgeyi şırınga yardımıyla boşalttık. Ardından ensizyon açıp içindeki fazla kanı ve oluşan pıhtıları çıkardık. Son olarak içine batikon sıkıp batikona bandırılmış bezi yaradan içeri soktuk.
Pıhtıdır abi onlar.
Bugünkü hayvan hastanesi maceramız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hayvan hastanesi videomuzda görüşmek dileğiyle.